Bila niyetin. Ya da gusül etmiş, daha niyetsiz bir gusül. O da geçersizdir. Ev şartı men şuruti ya da guslün şartlarına getirmemiş. Ve tekeşşufu inde men yahrumu nazaruhu. Evet, fercin günahlarından bir de bakması haram olan Birisinin yanında avretini göstermek, bu da günahlardandır.
Haram.
Bir insan mesela kendini göbek ile diz arasını başkasına göstermek eşi dışında, bu da haramdır.
Haram.
Avretin günahlarından. Ve fil halveti bi gayri aradin. Maksat hiç, yani maksat garaz herhangi bir sebep olmaksızın evin ortasında çıplak gezmek, dolaşmak bile bu da mazeretsiz yani bu da günahtır.